Bebeğin beyninde kist denilen kavram genellikle çoğu şekilde koroid plexus kistine işaret etmektedir. Koroid plexus kistinden başka diğer kistler de olabilir ama diğerleri daha nadirdir. Koroid plexus kistleri eskiden bizim çok önemsediğimiz, umursadığımız, acaba kromozomal bozuklukların olma ihtimalini arttırıyor dediğimiz kistlerdi. Bunlarla ilgili kabaca bir şey söylemek istersek, koroid plexus kistleri ister tek taraflı olsun, ister çift taraflı olsun, ilave başka herhangi bir ultrason bulgusu yoksa, başka bir risk artışı, kromozomal risk artışı işareti yoksa, sadece koroid plexus kistleri bebeklerde kromozomal bozukluk olma ihtimalini arttırmıyor. Zaten bu kistlerin tamamına yakını gebeliğin ikinci üç ayının sonunda, üçüncü üç ay gibi zamanlarda kayboluyor. Kaybolmazsa da e, hayat boyu kalan olgularda bazen tesadüfen otopside ortaya çıkabiliyor. Ve bu otopside koroid plexus kisti saptanan insanların normal bizler gibi sağlıklı bir hayat geçirdikleri görülüyor. Dolayısıyla koroid plexus kistleri izole ise, ilave herhangi bir bulgu, ultrason bulgusu veya biyokimyasal bulgu yoksa kromozomal bozukluk riski, riskini arttırmamakta.